Aksine e, fay, e, tartışma için bolca zamanımız da kaldı. E, Sayın Hocam, dilerseniz isterseniz böyle alayım sizi. E, salondan soru veya katkı varsa onları cevaplandırmak için yeterli zamanımız var. Buraya alalım hocam isterseniz, buyurun. <clears throat> Hocam, peki. Ee, soru veya katkı varsa hangi hocamıza soracaksak buyurun.
Merhabalar, ben Nida Hocam'a birkaç sorum var aslında. Şimdi ilk sorum, biraz önce Özgür Hoca'nın anlattığında şey denmişti, mide hacminin, sleeve gastrektomi için bahsediyorum, mide hacminin yüz yüz elli, yani bir çay bardağı arasında olduğu söylenmişti ama siz biraz önce tam sıvıda iki yüz milimlik öğünler verdiniz. Hani bunun bir doğruluğunu soruyorum. Çünkü ben devlet hastanesinde çalışıyorum kendim. Biz kendimiz bir kılavuz hazırlamıştık. Pardon. Bunu genellikle yüz yüz elli cc olarak baz almıştık. Hani bir ilk sorum bu.
Evet, mide hacmi sleeve gastrektomi sonrasında yüz elli iki yüz cc arasında ama sıvılar midede kalmadıkları için hastalar iki yüz mililitre sıvıyı yavaş yavaş yarım saat kırk dakikada tüketebilirler.
Yani iki yüze çıkam-, çıkmamızda bir sakınca yok.
Evet, zaten tek seferde tüketemedikleri için iki yüz mililitre sıvıyı da zaten yavaş yavaş yudum yudum uzun sürede tüketiyorlar. O yüzden tercih edebilirler.
Tamam, teşekkür ederim. Diğer bir sorum. Şimdi e, berrak sıvıyla başlıyoruz ya.
Evet.
E, bu protein ile zenginleştirme ne zaman başlamalı?
Ee, berrak, berrak sıvılar e, bittikten sonra tam sıvı diyete geçiyoruz. Zaten berrak sıvılar hastanede hani bir iki gün kadar uygulanıyor. Sonrasında zaten hasta tam sıvı diyete geçiş yapıyor. Bu noktada protein tozu takviyesine başlayabiliriz. Proteince zengin ürünleri tercih edebilirler hastalar sıvı formatta.
E, bu yok, protein ile zenginleştirme yani kırk sekiz saat sonra mı şu toz olanlardan?
Evet, ama bu noktada hastanın durumuna göre hekim önerisiyle ilerliyoruz. Ee, hastanın e, hastanedeki yatış süreci özellikle bittikten sonra e, başlayabiliriz.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zamanımız var. Başka katkı ve soru.
Merhabalar, ben de Nida Hanım'a soru soracaktım. E, multivitamin kullanımı ne kadar süre e, yapacağız yani uzun süreli olarak?
Kılavuzlar multivitamin kullanımını aslında ömür boyu öneriyor. Ee, ama özellikle hani hastanın durumuna göre yine ilerleniyor. Malabsorptif ameliyatlar sonrasında zaten e, emilim kusuru olduğu için hastalar ömür boyu vitamin mineral takviyesi kullanıyorlar. Ama sleeve gastrektomi gibi restriktif ameliyat sonrasında genellikle ilk bir yıl düzenli olarak multivitamin kullanılıyor. Birinci yıldan sonra ya da işte ikinci yıldan sonra hekim kan parametrelerini değerlendirdikten sonra bazen Eksiklik durumunda da başlayabiliyor ama genellikle ilk bir iki yıl kadar düzenli olarak kullanılıyor.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Merhabalar, ben diyetisyen Burçak Yabanlı. Ben de Oktay Hocam'la çalışıyorum. Ee, katkılarınız için çok teşekkür ediyorum bütün konuşmacılarımıza.
Teşekkürler.
Benim de ufak bir katkım olacak. Belki e, sahada yeni deneyimleyen meslektaşlarımız adına, e, özellikle Nida Hanım'ın sunumuyla ilgili. E, biliyorsunuz ilk iki hafta tam sıvı diyetini tamamladıktan sonra artık hastanın yeni bir dönemi başlıyor. Çok özlediği çiğneme dönemine başlıyor. E, ve bahsettiğiniz gibi yüz elli iki yüz C C'lik bir mide hacmi var. E, katı sıvı ayrımı kati kural. Bu konuda çok ag-, e, agresif olmalıyız. E, çünkü midelerinin poşunu büyütme ihtimalleri var. E, e, kusma gibi, bulantı gibi sorun yaşama ihtimalleri var. O yüzden öğünlerde kesinlikle katı ve sıvı gıdayı bir arada almamaları gerekiyor. E, paylaşımınızda çorbalar vardı. Özellikle onun üzerinde durmak istedim. Çorba bizim kültürümüzde çok da var. Çorbasız yemeğe başlamama alışkanlıkları da var. O yüzden belki bu hmm, yumuşak döneme geçtiğimizde çorbaların üzerinde özellikle durulmalı.
Kıvamlı çorba.
Yani katı sıvı ayrımına kesinlikle uymadığı söylenmeli. Çorbayı nereye koyabiliriz? Ara öğün olarak düşünsek bu sefer belki protein kompozisyonu da birazcık yetersiz kalacak.
Hı hı.
Malumunuz kilo kaybıyla beraber kemik sağlığı ve kemik mineraliz-, mineralizasyonunu korumamız gerekiyor. Ara öğünleri de koysak çok anlamlı olmayabilir. Biz daha çok ara öğünlerde kendi kliniğimizde kalsiyum kaynaklarını desteklemek adına süt ürünleri kullanıyoruz. Belki böyle bir yönlendirme yapmak, yani çorbayı biraz unut. E, ilerleyen dönemlerde çorbayı hangi arada, e, ne zaman kullanacağımız ama ana öğünlere asla girmeyecek şekilde öyle bir planlama yapılabilir. Bunu katkı sağlamak istedim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sol tarafta.
Merhaba, ben diyetisyen Züleyha. Ben Erhan Bakırcıoğlu ile birlikte çalışıyorum bariyatrik cerrahi alanında. Genelde böyle sleeve gastrektomi alanında evet e, kaynaklar bulabiliyoruz ama şeker ameliyatı dediğimiz transit bipartisyon ameliyatlarında e, izlediğiniz yol nasıl oluyor ve bu konuda bize sağlayabileceğiniz herhangi bir katkı var mı? Çünkü sleeve'den farklı olarak biraz daha bunda şeker ameliyatına yönelik yapıldığından dolayı bu parametreleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Ondan sonraki beslenme sürecini nasıl yürütüyorsunuz? Onları açıkçası biraz daha fazla merak ediyoruz.
Ee, aslında transit bipartisyon ameliyatı e, şeker ameliyatları için standartlaştırılmış bir ameliyat olmadığı için e, yani zaten diyet aşamalarının hepsi malabsorptif de olsa restriktif de olsa aynı şekilde ilerleniyor. Ama t- transit bipartisyon kendi çalıştığım hekim de yapmadığı için ve şeker ameliyatı olarak standartlaştırılan bir ameliyat olmadığı için hani özel bir beslenme programı e, bulunmamakta. Yani ben de öyle bir e, e, sonrasında beslenme takibi yapmadım. E, genellikle ameliyatlar zaten hastanın diyabetini de e, olumlu yönde etkiledikleri için e, genel olarak e, beslenme önerilerinde bulunuyoruz. Tabii ki hastanın öncesinde bir diyabeti varsa diyabetine yönelik özellikle normalde tıbbi beslenme tedavisinde neler öneriyorsak o şekilde öneride bulunuyoruz.
Ben bir ek yapayım. Evet, bizlerin çalıştığı hekimler bu ameliyatı gerçekleştirmediği için hasta takibimiz olmadı. Ama yayın olarak okuduğumuzda, yani çok Türkiye'ye çok standartize edilmiş bir ameliyat olmadığı için pek çok hekim yapmıyor. Sadece bir ya da iki hekimin yaptığını duydum açıkçası. Ben muhtemelen onlardan bir tanesi çalıştığınız hekim olabilir. Burada yoğun emilim kusuru olduğu için neye dikkat etmek lazım? Ben olsam şöyle düşünürdüm. E, mutlaka hacimleri küçülecek ama e, bir kere protein yetersizlikleri çok karşılaşılabilir. Protein malnütrisyonu olabilir kişide. O yüzden belki e, bir, bir aylık önerilen e, protein destekleri e, sanki revizyon cerrahisinde olduğu gibi üç ay gibi e, tecrübeyle hani bunu söylüyorum. Bir kılavuzu olduğu için hani belirtmiyorum.
Hı hı.
Hani protein destekleri daha uzun süre yapılabilir ve bu ameliyatlarda da yine yoğun e, emilim kusuru olduğu için vitamin ve mineral kullanımlarının hani kan tetkiklerinin yapılması ve suplementlerinin belki de ömür boyu devam ettirilmesine yönelik e, bir izlem yapardım diye düşünüyorum. E, ama bununla ilgili dediğim gibi malabsorptif ameliyatlarla beslenme çatıları aynı. E, sadece ben geçen seneki kongrede e, Alper Hoca benim oturum başkanımdı. O yüzden hani e, proteinini fazla vermeye çalıştıklarını ve aynı zamanda da vitamin mineral suplementlerine önem verdiklerini bahsettiği için hani söylüyorum. Dediğim gibi hasta takibi yapmadım e, ama ben olsam bu şekilde devam ettirirdim süreci.
Şeker ameliyatları dediğimizde böyle genelde sleeve gastrektomide seyreltilmiş meyve suları kullanabiliyoruz. Evet. E, baktığımızda in, e, şeker ameliyatı, yani sleeve'de bu kadar e, şekeri göz önünde bulunduramayabiliyoruz. Ama şeker ameliyatlarına, transit bipartisyonlara geçtiğimizde onlardan biraz daha farklı ilerlememiz gereken bazı durumlar oluyor. Ne? Mesela ilk başta hastanede mes- e, başladığımızda biz de şeyden kaçak testlerinden sonra beslemeyi uygun görüyoruz. Doktorum da böyle uygun görüyor ve ondan sonra beslemeye başladığımızda e, ilk başta Seyreltilmiş meyve suları ile değil de acaba sizin için protein e, yani sütlerle mi başlamak daha uygun olur bu hastalarda, yoksa protein tozlarıyla mı başlamak biraz daha uygun olur?
E, açıkçası sleeve gastrektomide biz e, seyreltilmiş meyve suyu hiç önermedik.
Hı hı. Başta nelerle mesela başlayabiliyorsunuz?
Yani hani e, seyren, eve gittikten sonra tam sıvı diyette Nida arkadaşım da söyledi. E, yani taneciksiz e, çorbalar, e, yağsız süt ürünleri, protein tozları, suyu su olarak yine tercih etmesi. Ha, belki şekersiz komposto, o da sadece sıvısına destek olması amaçlı. Yani seyreltilmiş meyve suları hiç önermiyoruz çünkü zaten dumping sendromuna vesile olabilir. E, bu sadece malabsorptif ameliyatlarda karşılaşılmıyor. Aynı zamanda sleeve gastrektomide de bunlarla ilgili e, vakalar var. Takip de ettik. O yüzden hani meyve suyu biz hiç önermiyoruz.
Yani
Şeker ameliyatlarında da zaten hiç önerilmez. E, dolayısıyla siz buradaki yine birinci aşamadaki diyetleri e, berrak sıvı ve arkasından hastaneden eve çıktıktan sonraki tam sıvı diyeti protein ağırlıklı olarak belki bir aylık protein desteği değil ama üç aylık protein desteği olacak şekilde sürdürebilirsiniz. Yani biz zaten ameliyat olmuş kişilere şekerle tanışmasını istemiyoruz. Bu meyve suyu da dahil.
e, şeker yok.
Yani seyreltilmiş meyve suyunu da o kesinlikle önermiyoruz. Onu demeye çalıştım.
Yanlış telaffuz ettim, kusura bakmayın.
Ama kılavuzlarda var.
Yüzde yüz.
Yani Amerika'da var.
Kılavuzlarda var.
Amerika'da e, mesela meyve suyu tüketimi çok fazla. Ama biz bunun yerine hani bildiğimiz için ve dumping sendromu ile karşılaşabileceğimiz için hani en kötü ihtimalle su tüketemiyorsa, suyun tadı acı geliyorsa ki tat değişiklikleri e, biliyoruz oluyor. İlk üç ay içerisinde istatistiksel olarak da zaten saptandı. O nedenle e, tat değişiklikleri sebebiyle belki e, şekersiz komposto olabilir olarak söylüyoruz ama kesinlikle şeker kullanmamalı kişi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
En arkada.
Merhaba, ben diyetisyen Emel Çam. Ee, şeker ameliyatı takibi yapıyorum ben. Bu konuda bir <laughs> katkıda bulunmak istedim. Özellikle şeker ameliyatında e, gerçekten evet literatür biraz eksik bu konuda ama hastaları çok iyi takip etmek gerekiyor. Birinci e, etken şu, hastaların katıya geçiş dönemi çok sıkıntılı oluyor. Ben genellikle ilk bir aylık süreçte e, çok sıkı takip yapıyorum. Yağ konusunda çok sıkıntı, e, emilim sıkıntısı yaşıyorlar ve hastalar ciddi e, yani kronik olarak kronikleşebiliyorlar da yani bu konuda. Birinci aydan sonra ben direkt katıya geçirmiyorum hastalara. Genellikle beş haftayı buluyor bu süreç. Çünkü hastaları siz birinci aylık dönemden sonra direkt katıya geçebilirsin artık, katı besinlere başlayabilirsin dediğinizde hastalar dışarıda çok özledikleri için tabii ki sosyal yaşantıyı da E, çok yağlı etlerle beslenebiliyorlar ve bizim bu konuda sıkıntı yaşadığımız bir iki hastamız olmuştu. E, ciddi oranda e, hastaneye yatışla biten bir e, süreç gözlemleyebiliyoruz. O yüzden özellikle e, nacizane hani birin, birinci aydan sonra bir beş haftanın dolmasını bekleyip sonra hastayı katıya geçirdiğinizde ve özellikle yağlı etleri, özellikle pirzola tarzı e, döner, mesela yağlı etlerden e, en önemlisi bu. Hani döner konusunda biz çok sıkıntı yaşadığımız için söylüyorum. Özellikle bu konuda hastayı uyarmak ve yağlı etlere geçişi biraz daha geciktirmek gerekiyor. E, benim gözlemlerim bu şekilde. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Başka katkı ve soru varsa bir tane daha alabiliriz. Ortada arkadaşımız vardı.
Merhaba hocam, ben Levent hocama sorum olacaktı. Ee, bizim benim bir tanıdığım var hocam, hani genel konumuzla alakalı olarak sormak istiyorum. Doyum noktası yok ve mide kapasitesinin fazlasında da yemek yediğinde hani tokluk hissiyatı olmuyor. Bunun nasıl bir çözüme vardırabilir? Hep konumuzla da tıkanırca yeme sendromundan da bahsetmiştiniz. Ve fiziksel olarak da rahatsızlık hissediyor ama kusma ya da başka bir semptomlar yok, hani sadece yiyor.
Doyma hissetmiyor.
Doyma hissetmiyor hocam hiçbir şekilde. Hani bunun için ben çok merak ediyorum. Ne yapılabilir, ne önerirsiniz?
Günler saatinde değil herhalde, değil mi? Günler saatinde böyle mi yoksa belli hani akşama doğru mu böyle, günler saati böyle?
Hocam koca gün sürüyorsa açlığı, akşamleyin birden bir patlama noktası oluyor. Benim diyor off günüm diyor bu. Hani tamam yiyorum diyor ama off günü diye bir şey yok yani.
Hı hı.
Günlük iki bin üç bin kalori aldığı da oluyorsa.
Orada mı, bilişsel davranış terapiden fayda görür bu konuda. İşte o bilişsel davranış isim neydi? Zeynep. Bilişsel davranış terapi yapan bir psikolog ya da psikiyatriste yönlendirebilirsin. Oradaki amaç da doyma merkezi yok gibi hani sanki hissetmiyor ama sonuçta şeker metabolizması bozulduğu için böyle oluyor. Yani çok yiyor. İnsülinin düzensiz salgılanmasına daha çok acıkıyor muhtemelen. Yani orada yapılacak olan şey yine diyetle ona açlık hissini öğretmek tekrar. Yani aç bırakılıyor. Orada vücuduna dikkati veriliyor. Ne hissediyorsun? Aklından ne geçiyor gibi. dört beş saat bunu bir tekrarlayan şekillerde yapacak. Öğrenecek aslında. Mutlaka bir, bir şey hissi vardır doyma ile ilişkili. Onu öğrendikten sonra.
Doymuyor yani, midesinin öyle bir kapasitesi, öyle bir tepki de yok yani. Sadece yiyor.
Ama obezlerde tabii insülin mekanizması da bozulduğu için.
Sadece yiyor yani. Hani siz bir insan yese onun yediklerini bir anda sıvıyla beraber rahatsız oldum.
Hı hı, hı hı. Evet.
Hani çatladığım an bir
Yani hormonal hastalıklar tabii hormon endokrinine bakması gerekir ama burada başka aktiviteye yönlendirmek lazım danışanı. Aileden destek alacaksın. Aileyle beraber bir hani günlük aktivite, bir part-time iş olabilir. Evden çıkartıp birisiyle beraber mesela parayla biri tutulabilir. Mesela gün içinde onunla beraber yürür dışarıda. Mesela iki yüz saat yürüp gezdirip getirmek gibi. Yani böyle bunlarla başlanabilir. Mutlaka bir aktivite koymak lazım. Çünkü hani hiçbir şey yapmıyor muhtemelen. Orada çok yiyor. Çok yedikçe insülin bu sefer daha fazla sanıp daha çok acıkıyor. Bir hani imbalansa sokmuş kendisini. Yani obezlerde olan şey bu zaten. İnsülinle ilişkili bir ilaç başlanması lazım öncelikle. Endokrinle bir bilişsel davranış terapi bilen bir psikolog yönlendirmekte fayda var.
Ortada bir soru daha alabiliriz.
Merhaba, diyetisyen Özge Özen. Ee, Nida Hanım'a bir sorum olacak. Bu düzenli diyet aşamasına geçtikten sonra posa ile ilgili bir kısıtlama ya da bir gramaj bilgisi var mı? Posa alımı az ya da çok ya da normal sınırda olabilir gibi.
Genellikle sağlıklı beslenme önerisi olarak hani posayla ilgili bir kısıtlamada bulunmuyoruz. Hatta şöyle söyleyebilirim, restriktif yani sleeve gastrektomi sonrasında özellikle kısıtlayıcı bir ameliyat olduğu için kabızlığa da sık rastlanılmakta. Çünkü hastalar protein ağırlıklı beslendikleri için sebze ve meyve tüketimleri azalabiliyor, lif alımları da yetersiz oluyor. Bu noktada aslında lif alımlarını artırmalarını öneriyoruz. Bypass sonrasında genellikle çok fazla kabızlığa rastlamıyoruz ameliyatın tekniğinden kaynaklı. Bazen ishal olabiliyorlar. Normal standart önerileri yapıyoruz.
Bir de e, sıvıyı, yani suyu özellikle otuz dakika sonra yemekten alınabilir diye söylemiştiniz. Bunu yemek öncesinde de sınırlandırabilir miyiz otuz dakika diye?
Yemek öncesinde de on beş dakika ve otuz dakika arasında değişilmesi öneriliyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Değerli hocalarım, çok teşekkür ediyoruz güzel sunumlar için. Katkı ve sorular için de teşekkür ederiz. İyi kongreler diliyorum.
Herkese iyi günler diliyorum. Ee, şu anda biz aslında üçüncü oturumu, üçüncü oturumu gerçekleştireceğiz ama biraz önce e, bazı arkadaşlar da oradaydı. Yan tarafta açılış vardı. E, ben konuşmacımızı davet etmeden önce e, nazik davetlerinden dolayı Aylin adına ve kendi adıma e, Kongre Başkanı Profesör Doktor Oktay Banlı'ya ve değerli meslektaşımız Ümran Yılmaz'a teşekkür etmek istiyoruz. E, e, vakitten kazanmak açısından, yani zamanı tasarruflu kullanmak açısından e, ben ilk konuşmacımızı davet etmek istiyorum.